Dışarıdan bir şey lazım olursa ararsınız baba.
Ararız aslanım. Biz ararız, merak etme sen.
Selin ablacığım çok geçmiş olsun tekrar.
Canım benim, çok sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz hadi. Bak kapıyı açık bıraktı ya. Üf.
Yok tamam, hava alsın tamam.
Yok yok tamam. Gürültü var dışarıda.
Ay.
Ha, şş, bana bak.
Hı.
Sen şş, iyi misin? Ağrın falan var mı?
Var ağrım da normal midir bilmiyorum.
Sesleneyim mi baksınlar? Belki ilaç falan.
Yok yok bir dur. Ya ben biraz dik otursam bir yardım etsene.
Tamam. Tamam gel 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 gel. Dur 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 dur. Ha, şunu alalım arkana. Ha, dur dur. Hadi gel.
Tamam tamam.
İyiyim böyle, nasıl?
Ay ne bileyim ağrıyor hala.
Ben gideyim doktor olayım.
Hayır yok gitme tamam, alışırım şimdi, bir dur. İnsan nelere alışmıyor.
Anlamadım.
Ay tamam yok bir şey.
Sen bana laf mı soktun?
Aman be Mesut, ben ne dediğimi biliyor muyum acımdan ya?
Ha. Ayrıca soksan da hakkındır yani, dert değil.
Yapma ya. Nasıl dert değil?
Alıştık diye diyorum yani. Sen bana, ben sana. Bir gün öyle, bir gün böyle. Hastalıkta, sağlıkta, kazada, belada, iyi günde, kötü günde. Adam gibi bir gün yüzü görmeyince denge menge kalmadı tabii, normal.
Ay, ay Mesut. <laughs>
Ne oldu, ne oldu? Yalan mı ya?
Değil değil, doğru söylüyorsun. <laughs> Ay sinirim bozuldu.
Gül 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 gül, rahatlarsın.
<laughs> Ay canım acıyor gülünce, gözünü seveyim.
Tamam tamam, sakin. Su iç biraz. Aklına kötü şeyler getir. Beni falan.
Senin yüzünden.
Al al.
Ay. Of. Sağ ol.
Sen sağ ol sen.
Of.
Sana bir şey olmasın Selin. Gerisinin ta...
Ya yapma diyorum sana ya.
Bir şey demedim ya. Bir şey yapmadın oğlum. Ne yaptım ki ben?
Sus sus sus.
Of.
Of.
Zafer'in ifadesinden ne çıkar emin değilim. Ceren'i öldüren adamlarla bağlantısını inkar edecektir. Adamların aracında bulunan haplarla da ilgisini kurmak zor.
Peki bu adam kızını kaçırmadı mı yani? Oradan tutamaz mıyız biz?
Öz kızı Rıza Baba. En fazla uzaklaştırma kararını ihlal ettiği için işlem yapılır.
Yani göstermelik bir sorgu. Birkaç saat savcılık ifadesi. En geç yarına serbest bu Zafer.
Maalesef öyle. Elimizden başka bir şey gelmez şimdilik.
En azından kızını alamamalı hiç olmazsa. Bu adamın yanında o kızın hayatı tehlikede.
Alamayacak zaten baba. Sosyal hizmetlere devrediyoruz kızı.
Hiç yoktan iyidir.
Bence de, bence de. Ha Hüsnü gelin.